Bir çaktı bana arkadan kafama. Sana ne lan dedi. Ben falan diye kaldım böyle. Çekildim aradan. Yani hani ya o günden beri iyi bir insanım ya. O günden beri zorbalık yapmıyorum ama hatta geçen Sabri'ye anlattım bunu. Tam şey dönemi, o zorbalığımın bitiş döneminde şeydi abi. Belki anlatmışımdır, hatırlamıyorum. Ortaokulda bizim Ökkeş diye bir çocuk vardı. Ökkeş yani herifin ismi zaten. Hani doğuştan şanssız, anladın mı? Ya da doğduktan hemen sonra şanssız. Ökkeş çocuğun ismi yani. Çok kötü bir isim. Gerçekten çok kötü bir isim yani.
Mantıklı.
Abi bu Ökkeş'le biz çok uğraşırdık. Ama nasıl uğraşırdık böyle? Hafif de şeydi. Hafif de böyle ne bileyim özürlü mü diyeyim bilmiyorum ama yani normal insan zekasında değildi abi çok büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimalle bir sıkıntı vardı. Çünkü bazen böyle özel dersler falan aldırıldığını hatırlıyorum alttan alttan falan. Ama yırtık bir çocuktu yani. Koşuyordu biraz, şey yapıyordu falan böyle, ne bileyim hoşuna gidiyor gibiydi bütün o dalga geçilmeler, uğraşılmalar, ne bileyim teneffüslerde sürekli o kovalanırdı mesela. Sınıfın böyle atletik tipleri sürekli bunu kovalar, döverlerdi. Bu da hep gülerdi ama dayak yemekten hoşuna gidiyor, hoşuna gidiyor gibi falan. Garip bir çocuktu böyle sınavlarda falan. Ne bileyim mesela beni en çok güldüren şeylerden bir tanesidir. Bir tane sınavda hoca şeyi sormuş buna. Hani hepimize şeyi sormuştu artık, ne sosyal bilgiler sınavı, coğrafya sınavı ne hatırlamıyorum yani. Ortaokulda coğrafya diye bir ders var mıydı onu da hatırlamıyorum ama konu çaylar. Hani çaylar, çay nedir diye sormuştu soruda şeyde. Tabii ki akarsu olan çaydan bahsediyoruz. Hani çay yani su, hani şey olan. Çocuk bildiğin gerçekten kahvaltıda içilen nefis bir içecektir. İşte rengi şudur. Bir de Çin çayı vardır hatta son cümlesi. Soruya verdiği son cümle. Bir de Çin çayı vardır falan diye bitirmişti. Hoca bunu okuyup sınıfta okuyup rezil etmişti çocuğu yani. Sınıfta okuyup rezil etmişti. Yani herkesin kahkahalarla gülmüştük falan. Ne bileyim başka bir derste hani başka bir sınavda canı sıkılıp böyle el ele tutuşan oynayan bebekler falan çiziyordu çocuk. Öyle bir çocuktu yani, birazcık garip bir çocuktu böyle. Yani sınav kağıdını full el ele tutmuş bebeklerle doldurmuştu falan böyle. Garip bir elemandı yani, neyse. Ve çok tabii ki taşak geçiliyordu sınıfta, dediğim gibi çok uğraşılıyordu. Ben şeyi bilmiyorum çocuğun nasıl bir aileden geldiğini ama yani çocuğun tipine bakarak çok da zengin bir aileden gelmediğini tahmin ediyorum. Böyle sanki daha böyle köylü bir tipi falan vardı. Neyse ben de uğraşıyorum çocukla. Teneffüslerde ben de kovalayan tiplerden bir tanesiyim. Uğraşıyorum, dalga geçiyorum bilmem ne falan. Ortaokul işte ya 2 ya 1 hatırlamıyorum ne zaman olduğunu tam olarak. Ben işte internet kafedeyim bir gün. Oturdum işte oyun oynuyorum falan filan. Bir ara yanıma baktım Ökkeş. İnternet kafede o da gelmiş oturmuş yanımda böyle. Ben döndüm kafayı gördüm, o da beni gördü gülümsedi böyle. Falan yaptı böyle. Hani hiç o zaman çok sevimli geldi böyle ya, el hareketleri falan filan. Durdum böyle aa falan yaptım. Okey dedim, döndüm. Neyse benim sürem bitti, ben kalktım.
Ondan sonra ben kalktıktan sonra bir şey oldu hatırlamıyorum. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama böyle internet kafenin camından içeri bakıyorum. Ökkeş'in de oyun oynadığını görüyorum falan filan böyle. Ben işte işte kalktım dediğim gibi. İzlemeye devam ediyorum ama bir sebepten Ökkeş'i izlemeye devam ediyorum. Neden hatırlamıyorum. Ökkeş'i izlemeye devam ediyorum. Adam geldi böyle Ökkeş'in eline işte internet kafeci geldi elini koydu. Süren bitti dedi böyle. Ökkeş'in suratındaki bu süren bitti dediğindeki böyle çok büyük bir üzüntü belirdi böyle. Çocuk bitti mi falan yaptı böyle. Aldı elini cebine attı. Cebindeki paraya baktı. Böyle şey yaptı. Abi bu parayla 5 dakika daha oynayabilir miyim falan dedi böyle. Lan nasıl üzüldüm. Nasıl üzüldüm böyle o hale o görse. O kadar üzüldüm ki o kadar kötü hissettim ki kendim böyle. Ben dedim niye uğraşıyorum bu çocukla falan niye? Yani çok üzüldüm böyle kendimi çok kötü hissettim falan. Dedim bundan sonra şey yapmayacağım yani. Ökkeş'le uğraşmayacağım bir daha falan. Yani Ökkeş'i hatta dedim ben koruyayım Ökkeş'i bundan sonra sınıfın tiplerden. Yani insanlar sürekli uğraşıyorlar bununla falan filan diye böyle. Neyse ertesi günü abi klasik teneffüste gene Ökkeş'in peşine düştü. Herkes Ökkeş'i kovalıyor falan. Ben durdurmaya çalışıyorum özellikle. Önlerine geçiyorum. Yapmayın artık Ökkeş'e bir şey yapmayacaksınız. Ben koruyacağım onu falan. Bir oldu iki oldu falan. Üçüncüde gene bunlar kovalayacak. Yani Ökkeş'in önüne geçtim. Ay bir şey yapmayacaksınız falan dedi. Ökkeş bir çaktı bana arkadan kafama. Sana ne lan dedi. Ben falan diye kaldım böyle. Çekildim aradan. Onlar Ökkeş'i kovalamaya devam ettiler. Ökkeş gülerek kaçıyor falan böyle. Yani hani ya o günden beri iyi bir insanım ya. O günden beri zorbalık yapmıyorum ama Ökkeş mi onun sebebi bilmiyorum yani. Bazıları seviyor, yapacak bir şey yok ya. Bazıları mazoşist <laughs> demek ki. Diyecek bir şey yok dediğim yani. Yani sonradan öğrendim Ökkeş çok zenginmiş bu arada. Ökkeş'in evine gittik doğum gününde. Bir evleri vardı, dedim hassiktir ya. Hani ben bunu fakir falan zannediyorum ya bir de. Hani böyle parası yok cebindeki para falan filan. Felaket zenginmiş çocuk. Öyle böyle değil. Bir evi vardı var ya, dedim az siktir lan ben ne uğraşıyorum ya. Yani. Garip yani bilmiyorum böyle. Böyle bir anı. Bu da böyle bir anıydı işte. Yani. Ama bayağı kötü hissetmiştim kendimi. Onu söyleyeyim ya. Bayağı kötü hissetmiştim yani. Korumaya çalıştığın insan sana ihanet edince. Yani ihanet etmiyor yani. Sen en başından o senin korumanı istememiş ki senden yani. Sen niye korumaya çalışıyorsun? İşte öyle bir şey işte. Öyle bir hikaye işte yani. Abi nasıl parası yoktu o zaman? Muhtemelen ailesi çok para vermiyordu. Hani Ökkeş'in parası yani o gün cebinde parası yoktu muhtemelen çünkü ailesi çok fazla para vermiyordu. Çünkü dediğim gibi Ökkeş'in kafa biraz gidikti zaten. Hani şey değildi. Engelliydi çok büyük ihtimalle. Birazcık kafada bir sıkıntı vardı. Değil mi? Normal değildi çocuk. Derslerde zaten çok başarısızdı. Onu geçtim. Bazen özel şeye götür. Ya bir gün bizi şeye götürdüler ya. Ökkeş oynuyor diye bir tiyatroya götürdüler. Ökkeş oynuyormuş.
Ökkeş Atatürk'ü oynuyordu bir de. Öyle düşün, tiyatroda Ökkeş Atatürk'ü oynuyordu. Bir gittik özürlü tiyatrosu. Geri kalanın hepsi özürlü. Hani böyle Down sendromlu falan suratlarına bakarak anlıyorsun yani. Aralarında bir Ökkeş normal duruyor ama demek ki Ökkeş'te bir sıkıntı vardı ki Ökkeş de özürlü tiyatrosunda oynuyordu yani. Herhalde. Bilmiyorum. Yani. Ben o gün çakmıştım. Ha şimdi anlaşıldı falan diye. Yani. Bilmiyorum yani. Kaçıncı sınıf? İlkokul. Yani bu dediğim ilkokuldaydı. O tiyatro muhabbeti ilkokulda yaşanmıştı. 4 veya 5 herhalde, bilmiyorum. Emin değilim arkadaşlar ya. Şeyleri çok hatırlamıyorum. Hani şey olayının, benim Ökkeş'i korumaya çalıştığım olayın ortaokuldayken yaşandığına %100 eminim. Ama o tiyatro olayı ne zaman yaşandığını hatırlamıyorum. Ökkeş çünkü ben ilkokuldan beri tanıyordum yani. İlkokul 3'ten 4'ten beri falan olsa gerek. Peki çocuğun ismini neden Ökkeş koyar koyma? İşte onu ben de sordum ya, bir insan ismini niye Ökkeş koyar diye. Yani Ökkeş diye bir isim kaldı mı gerçekten? Bizim dönemimizde bile yoktu. Ökkeş ismi bana çok garip geliyordu yani. Kim bilir kaç yıllarından kalma bir isim, bilmiyorum yani. Ökkeş'in oldu ben de bilmiyorum. Acaba nerede, ne durumda, ne yaptı? Hayatta başarılı olabildi mi? Umarım olmuştur, ne diyelim yani. Abi senin Ökkeş anını YouTube atmış bir rahatsız oluyor musun öyle şeylerden? Hayır, olmuyorum. YouTube'a atıldığında benim rahatsız olduğum herhangi bir şey yok. Ökkeş mi? Olabilir. Tamam, olabilir. Peki. Çünkü yolcuların çünkü bir akıncı yetkisiz hale getirdim. Çünkü öküzün önünde gideneyim ben. Evet. Bir intikam kurtarma görevi kardeşin yola çıkmaya hazırlanıyorsun. Karakterini oluşturdun. Hazırsın. Tamam. Ökkeş. Kültür imparatorluk. Okey, tamam. Ökkeş'in maceraları başlıyor beyler. Ökkeş'in maceraları başlıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi Ökkeş kim? Hikayesini YouTube'da Kemal'in kanalında bulabilirsiniz.